Tekstil kentin içerisinde ne var? Tekstil kentin içerisinde sadece ve sadece konfeksiyon var. Yıkama, boyama dahil o bile yok. Ya Batman'ın şehrin içerisinde, kentin içinde, binaların zemin katında konfeksiyon atölyeleri var mı? Var. E çay kirlenir diyen insanlara soruyorum bak şimdi. Bak bu soruya makul, mantıklı bir cevap verin. Ben kendi yapacağım değerlendirmeyi buna göre yapayım. Binanın zemin katındaki konfeksiyon atölyesi eğer binayı kirletmiyor ise çayın kenarındaki konfeksiyon fabrikası çayı nasıl kirletebilir? Bu soruya eğer makul, mantıklı vereceğiniz bir cevap varsa sizi dinleyeyim. Sizi muhatap alayım. Ama eğer bu soruya vereceğiniz makul, mantıklı bir cevap yoksa sizi ne diye muhatap alalım? E bir başkası çayın kenarına organize sanayi kuracak, O S B kuracağız. Ya kaçıncı defadır söylüyoruz, bir kez daha söylüyorum. Çayın kenarına İkiztepe'ye de biz Bıçakçı'ya da kuracağımız yer organize sanayi bölgesi değildir. Buralara küçük sanayi sitesi kuracağız. Küçük sanayi sitesiyle organize sanayi bölgesi arasındaki farkı biliyor olmanız lazım. Eğer bunu bilmiyorsanız bunu öğrenmeniz lazım. Aha bir kez daha bir soruyu daha soruyorum şimdi size. Batman'ın içerisinde beş tane küçük sanayi sitesi var mı? Var. Bunlar şehrin içinde mi? İçinde. Şehrin içindeki küçük sanayi sitesi eğer şehri kirletmiyor ise çayın kenarındaki küçük sanayi sitesi çayı nasıl kirletir? E söyleyin, bilelim. Eğer bu soru, bu mantıklı sorulara vereceğiniz bir cevap yok ise siz bizim çayı kirletmiyoruz. Siz insanların zihinlerini kirletiyorsunuz. Bak Batman çayı ile ilgili, ya Batman çayı kirletecek olsak biz çayın kenarına iki tane sera ihtisas organize bölgeyi, sera bölgesini, sera kenti çayın kenarına niye kurmayı planlayalım? Kirleteceğimiz çayın kenarına biz bunu yapar mıyız? Herhalde yapmayız. Herhalde bu mantıksızlık olur değil mi? Herhalde kendi kendimize tutarsız işe de girişmeyiz biz. Biz çayı kirletmeyiz. Tam tersine. Bak düne kadar Batman çayı, Batman Organize Sanayi Bölgesi'nin atıkları Batman çayına deşarj ediliyordu, akıyordu. Geçen sene iki bin yirmi üç yılı içerisinde ilk göreve geldim. Göreve geldiğim zaman ilk bulduğum yüz yirmi milyon lira gittim. Sanayi Bakanlığı'ndan borç para buldum. İhalesini yaptım. Şu anda ya organize sanayi bölgesinin arıtma tesisi yüzde elli seviyesine geldi.
Allah'tan korkun be. Mevcut O S B'deki atıkları, çaya deşarj edilen atıkları arıtan vali yeni yaptığı O S B'lerde ya da endüstri alanlarında ya da başka bir şeyde çayı kirletir mi? Biz var olanı temizlemişiz. Yeni yaptığımızda kim söyleyebilir çayı kirleteceğimizi? Biz çayı kirletmeyiz. Bak istiyorum diyen her kadının davasıdır. Bu dava Batman'daki her işsiz insanın, vatandaşın davasıdır. Batman'daki fakirliği de, işsizliği de bitirecek, Batman'a refahı da zenginliği getirecek olan davadır. Biz bu davamızdan asla vazgeçmeyiz. Makul, mantıklı önerisi olan kim varsa, ne varsa sonuna kadar dinlemeye hazırım. Ama insanların zihinlerini boş işlerle, yalanlarla, dolanlarla doldurulmasına da asla müsamaha etmeyeceğiz. Herkes burada böyle bilsin. Arka planlarla neyin döndüğünü de gayet de iyi biliyorum. Bunları bu şekilde piyasaya kimlerin ne şekilde neden söylettiklerini de gayet net şekilde biliyorum. İlerleyen sürecin içerisinde takır takır bunları da kamuoyuyla paylaşacağım.
Audio Jungle.